İlçemizin gençleri gururumuz olmaya devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu Kadınlar 3. Ligi'nde ilçemizi başarıyla temsil eden ve playoff'un kapısından dönen EYÜPSULTAN Çırçır İmarspor'un konuğu oluyoruz. Şimdi gelin Eyüpspor'dan sonra ilçemizi profesyonel liglerde temsil eden EYÜPSULTAN Çırçır İmar Spor Kadın Futbol takımını hep birlikte tanıyalım. Hocam öncelikle bu başarınızdan ötürü sizi kutluyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Kızlarımızın bu seneki performansları ve Kadın Futbol Ligi'ni birazcık bize anlatır mısınız hocam?
Geçen sene U15 takımımızın Fenerbahçe'den sonra ikinci bitirmeleri İstanbul Şampiyonu oynadık. O kadroyla bu sene hedefledik, dedik ki A takım yapalım. Çok güzel bir A takım yaptık. Başarılı bir A takım oldu bu sene. Yaş ortalama benim şu an bir tane 2007'lim var. Geri kalan hepsi U17 ve U15 kategorisi. Ve bunlar ikinci dönemde, yani şurada 20 gün sonra başlayacak ligde oynayacak takımımız. Hem U15'te hem U17'de. Şu an U17'de hedefimiz şampiyon olmak. Tabii şöyle bir durum vardı. Gruptan aslında 2 puanla çıkmamak çok zor bir şey. Yani insanın zoruna gidiyor. Çok güzel grafik çizdik. Çok güzel başarı yakaladık. Çok güzel bir ortam oluşturduk. Ailece bir ortam bu. Çünkü çocuklarımızın iç içeyiz. Aile dertlerini, çocukların dertlerini dinliyoruz. Ve her gittikçe oyuncu sayımız da artıyor kız öğrencimizin. Bu sene isterdik ki çıkalım. Hedefimiz buydu. Çocuklarımız Allah razı olsun. Herkes fedakarlık yaptı. Ramazan boyunca herkes tabii evinde herkes iftarını yaşarken çocuklar burada antrenmanda açtılar.
Hepsi özveri.
Bu çok güzel bir şey. Çocuklarımızı çok seviyorum ve değer veriyorum. Hepsi de ayrı ayrı değeri var bizim için. Önümüzdeki sene de bir proje var. Eğer Kadınlar Ligi'nde Eyüp Sultan'da tekiz. Eyüp Sultan'da şu an Kadınlar Ligi'nde 3. Lig profesyonelinde tek takım biziz. Altyapı olarak şu an 4 kategoriye giren tek takım biziz. Ve inşallah bu boyu da göstereceğiz. Bu seneki hedefimiz de şöyle bir şey oldu. Bu başarıdan dolayı, yani Kadınlar Ligi'ne ilk defa katıldığımız için herkes bu başarımızı gördü.
Deneyim olmuş oldu.
Tabii deneyim oldu. Bizim için de tecrübeli oldu ve başarılı oldu. Şimdi önümüzdeki sene plan inşallah İl Gençlik Sporu Federasyonu'nun düzenlediği bir çalışma var. Bu çalışmanın proje, yani büyük ihtimal bu çalışmanın başına da beni koyacaklar. Bana söylenen buydu. Projenin başına seni koyup ve bu başarıyı İngiltere, İtalya taraflarına götürmeyi hedefliyoruz. İnşallah da bunu başaracağız.
İlk defa A takım deneyimimiz oldu. Arkadaşlarımla beraber çok sıkı çalıştık ama çok az zamanımız olduğu için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Başım benim benden büyük olarak 2008'li Naz kalecimiz var. Gayet başarılı. Yani ben de ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bana yardımcı oluyor. Hocalarımız var. Onlar da yardım ediyorlar.
Sevgili Melisa, futbolla tanışman, futbola ilgin nasıl başladı?
Ben ortaokuldayken böyle kaleci yoktu. Hani kız kaleci zaten çok bulunmuyor hani. Ben de bir deneyim yaşamak istedim. Elim böyle şey geldi. Böyle sanki daha önceden yapmışım gibi geldi. Ben de kendimi geliştirdim. Şu an 3 senedir kalecilikle uğraşıyorum. Takım arkadaşlarımın ve hocamın bize gösterdiği ilgiden, arkadaşlarımın verdiği mücadeleden herkese teşekkür ederim.
Öncelikle bu futbolcularımızın ailelerine kalpten ve içtenlikle teşekkür ediyorum. Bize güvendikleri için, çocuklarını bize emanet ettikleri için öncelikle onlara teşekkür ederiz. Ayrıca bu futbolcularımız, sporcularımız aynı benim kardeşim, kızım, yeğenlerim gibi, evladımız gibi biz bunları burada her zaman koruyoruz, savunuyoruz.
Evlat gibi.
Aynı kendi evlatlarımız gibi. Artı çocuklarımız bu ikinci sene üçüncü profesyonel üçüncü lige gittik. Çok iyi başarı yaptık, inandık ve bir puanla kaybettik. Olsun. Eski belediye başkanımız Deniz Köken başkanımız vardı. Allah razı olsun. Buraya o kadar emek verdi, emek sarf etti. Particilik yapmıyorum kesinlikle. Hizmette bulundu sağ olsunlar. Şimdi soyunma odamız var. Bu sahanın altı komple soyunma odası. Yalnız kapıları duvarla ördüler. Neden? Çocuklar içeri girmesin. Şimdi bizim erkek çocuğu olsa hemfikirim. Eyvallah. Ama kız çocuklarımızı hocam biz çok özür dilerim, affedersiniz. Herkesten de özür diliyorum. Lavaboya gideceğiz. Biz kendi evladımız tek başına burada Güzel Yayla Camisi var. Mecburiyetten oraya 2-3 tane kız çocuğumuzla oraya gönderiyoruz. Neden? Hani erkek çocuğu eyvallah bir şeyler hallediyoruz ama bizim tek isteğimiz bu kulübün soyunma odası, lavabolar açılmasını istiyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar.
Geçen hafta Dört tane okulu ziyaret ettik. Müdürlerle bir araya geldik. İşte müdürleri, beden eğitimi öğretmenlerle bir araya geldik. İşte önümüzdeki hafta başlayacak okul maçları var. Çocuklarımızı takip ediyoruz. Spora yatkın olan.
Yine bırakmıyorsun.
Tabii tabii. Bizim şöyle bir hedefimiz de var. Şöyle, çocuk hiçbir şey bilmiyor. Buradaki çocukların çoğu da öyledir zaten. Birkaç tane transfer öğrencimiz var. Hiçbir şey bilmiyor. Bize geldiler. Biz şu çocuklara yaz boyunca hiç eğitimi aksatmadık. Fedakarlık yaptık. Ve aynı zamanda da birçok kulüpler bu çocuklardan aidat alırken biz almıyoruz. Ücret de almıyoruz. Kız öğrencileri teşvik etmek lazım. Yani bunu federasyon, bizim ilçe belediyemiz, burada bütün belediyeler teşvik etmesi lazım. Bu da bizim için avantaj. Kendi halı sahamızda yapıyoruz ve çocuklarımız dar alanda yaptığımız bir saha çalışma ve bugün de idman koyduk çocuklarımıza. Çünkü çocuklar bizim için çok değerli.
Sürekli hazır tutuyorsunuz.
Tabii her an hazırız. Biz şöyle düşünün. Bir hazır kıta gibi hazır bekliyoruz yani. Rakiplerimizi inşallah böyle bekliyoruz. Diğer rakipler gibi biz çok tecrübeli değildik. Ya bu sene Allah izniyle tecrübeyi kazandık ama seneye daha başarılı bir grafik olacak.
Hocalık sahanın içinde ama dışında ablalık ve annelik görevi daha çok bana vazife oluyor. Çünkü aynı zamanda hem kendi kız çocuklarım var hem ayrıyeten bunları da kendi kızımı ayrı tutmuyorum. Yetişmiş bir abla olarak görüyorum ben bunları benim kızlarım için. Aileler de hani biliyorlar başında kim var ve nasıl biri vardığını biliyorlar aileler. Bir şey olduğu zaman acil durumda 7/24 telefonum açık benim zaten. Gecemi gündüzüm kızlarım için her zaman için açık tabii ki.
Kızların yanındasınız.
Acil bir şey olur hep hani ne olursa olsun kapım her zaman hepsine açık oluyor benim. Hem yerine göre hocalık hem yerine göre ablalık benimkisi. Ve şöyle bir durum var. Bizim kızlarımız bu sene en büyüğümüz 17-18 yaşlarında. Rakiplerimiz ortalama 30 ve üstü diyeyim ben size tabiri caizse. Ona rağmen grupta 3. çıktık. Futbolda insanlar ilk önce aklına gelen şey erkek. Bayağı yapamaz. Hani kız yapamaz bunu tabiri caizse. Ama şimdi zamana zamana ortamımızı gördükçe, aile ortamında olduğunu gördükçe veliler göndermeye başladılar. Ve bunun sayesinde de şimdi artık güveniyorlar. Hani kızlar demek ki bu işi hakikaten yapabilir. Çevre okullarla da irtibat halindeyiz. Aynı zamanda oynamak isteyen kızlarımız eğer ailelerle ilgili bir şey varsa biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ailelerle görüşüyoruz. Kızlarımızı futbola daha çok teşvik etmeye çalışıyoruz.
İlk başta 4. sınıfta mahallede oynuyorduk hep. İlk başta kaleciydim ben de. Ondan sonra 8. sınıfta okulun futbol takımına seçildim. Okulun futbol takımında Türkiye Şampiyonası'na Amasya'ya gittik. Orada stoper olarak devam etme kararı aldım. Sonra bir kulübe yazıldım 8. sınıfta. Geçen sene de bu takıma transfer oldum. Öyle başladım. Bu sene ilk defa üçüncülük oynadık. Çok iyi bir başarı elde ettik. Üçüncü olarak gruptan çıkamadık aslında ama üçüncü olduk.
Ya playoff'un kapısından döndünüz aslında.
Evet, bir puanla kaçırdık aslında. Çok iyi performans sağladık. Ben de defansta çok iyi performans sağladım. Takım arkadaşlarım da, kalecimiz de.
Hocalarımıza da teşekkür ediyorum buradan.
Peki Melekciğim, bundan sonraki hedeflerin nelerdir?
Bundan sonraki hedefim yine İmar Spor'dan tabii ki de milli takım herkesin hayalidir. Hedeflerimden biri de milli takımın kadrosunda yer almak.
Şu anki en büyük hedefimiz milli takıma oyuncu vermek. Ve şu an benim elimde çok kaliteli çocuklar var.
Onu soracaktım hocam, hedefleriniz ne diye soracaktım. Siz giriş yaptınız. Milli takıma oyuncu vermek.
Evet.
Bunun yanında bu çocuklardan diğer profesyonel takımlara transfer olabilecek kapasitedeki yeteneklerimiz. Biraz da onları anlatır mısınız?
Şöyle, ben bu sene milli takımla ilgili ben geçen sene çok tepkimi gösterdim milli takımla alakalı. Milli takımda ben gözlemlemeler istiyorum. Yani milli takım hocaları, yani ben bu mantıkla düşünüyorsam onların da düşünmesi lazım. Ya turnuva düzenleyin. Kadınlar için yaz dönemi turnuvası düzenleyin. Bu çocuklar yaz döneminde o 3 ay biliyorsunuz okullar tatil.
Evet.
Ya bu çocukları elimizde tutalım. Bu çocuklar turnuva oynasın, maç oynasın.
Scoutları izlesin burada.
Orada gelsin, izlesinler, otursun. Bu çocuk çok iyi. Ya üstüne bir çocuğu bir gün görmekle bir şey kazandıramayız. Ama benim şu anki kalecim mesela çok iyi. Sosyal politika maçında çok güzel maç çıkardı. Penaltı çıkardı. Çok güzel maç. Ve tribün ayakta alkışladı. 5 dakika boyunca. Bu bizim için artı. Biz demek ki bir şeyler yapabilmişiz. Bir şeyler vermişiz. Ama biz de diyoruz ki hedefimize ulaşalım. Hedefimiz de bu çocukların milli takımı. Benim şu anki en büyük hedefim milli takımı oyuncu verip milli takımı daha iyi hale getirmek. Ve ben bunu bir tek kızlarda değil erkeklerde de yapmak istiyoruz. Şu an Eyüp Çırçır İmar Spor Kulübü 12 tane kategoriye giriyor. 4 tane kız, 9 tane erkek gruba giriyor ve Eyüp Sultan'ın en kalabalık kulübüyüz yani.
Bizim takımımız genel olarak zaten yaşçı olarak diğer kulüplere göre küçük bir takım. En büyükleri benim 2007'liyim, daha yeni 18 olmadım bile, 18 olacağım. Beden olarak ve hani tabii ki bu tecrübe olarak eksiklikler yaşadık ama bunu en iyi şekilde atlattığımızı düşünüyorum ki çünkü playoff'u şey olarak kaçırdık yani ucu ucu aynen.
2 puanla.
Takım olarak zaten yetenekliyiz, bileklerimize hakim bir takımız. Bunu da daha ileriki senelerde bu ilk tecrübemiz olduğu için seneye ve daha sonraki senelerde bir illaki bir şey yakalayacağımızı düşünüyorum ben. Şu anda ilk sene olarak gayet başarılı bir takım olduğumuzu da düşünüyorum. Ben birinci sınıftan beri zaten futbol oynayan bir insanım. Benim ilkokul öğretmenim vardı. Erkeklerin arasına erkeklere karşı kendiyle beni bir tutardı. O şekilde başladım. Sonra ortaokulda 6. sınıfta futsalla beraber ilk eğitimlerimi almaya başladım. Sonra oradaki ortaokul öğretmenim de sağ olsun kulüplere başladı. 7. sınıfta bir kulübe girdim. O şekilde burası zaten ikinci kulübüm oluyor. Bizim en büyük başarımız zaten takım olarak birbirimizin arasında illaki olumsuzluklar oluyor, tatsızlıklar oluyor. Ama biz bu olumsuz ve tatsızlıkları birbirimiz arasında hırsa değil de rakiplerimize karşı olarak bir hırsa çevirerek pozitif bir hırs olarak devam ediyoruz. Ve bunun sayesinde zaten takım ve aile olarak şey yapıyoruz. O tatsızlıklar konuşarak ve birbirimizle iletişim kurarak elbette hallediliyor ve bu bizi daha çok aile olmamızın yapısını oluşturuyor zaten. Tabii ki milli takım hayali herkeste oluyor. Milli takım ayrı bir gurur. Kendi ülkemizi başka ülkelere karşı tanıtmak, en iyi şekilde en iyi performansı göstermek herkesin isteyeceği bir şeydir.
Bunun dışında futbolu ben her zaman devam etmeyi düşünüyorum. Her zaman hani kenarda bir köşede olmasını düşünmüyorum. Ama tabii ki ülkemizde futbol kadın şartları biraz da erkeklere göre düşük olduğu için bunun oranı da daha az oluyor. Ama en iyi şekilde devam etmeyi düşünüyorum ben.
A takım liginde güzel bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum. Kendi takımın kalesini çok iyi koruduğumu düşünüyorum. Küçükken iki tane abim var benim. Küçükken hep futbol maçı izlerlerdi. İkisi de Fenerbahçeli. Çok izlerlerdi. Ben de hep kalecilerin farklı forma giymesinden şey aldım, örnek aldım. Bu başarı hepimiz birbirimize kenetlendik. Başaracağız dedik hepimiz. Yani yapmamız lazım.
İnandınız.
Aynen hepimiz inandık. Böyle bir takım ruhu ortaya çıktı. Öyle başarı elde ettik. En büyük hedefim milli takımın kalesini korumak. Çok çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz.
Ben de senin ileride milli takımın kalesini koruyacağını düşünerekten sana başarılar diyorum sevgili Naz.
Teşekkür ederim.
Bugün örnek vereyim, hazırlık maçımız vardı. 6 arabayla çocuklar maça gitmiş. Ve ben bugün yoktum. 6 tane arabayla maça gitmiş. Ben gururlanıyorum, seviniyorum. Daha artısını yapmak istiyoruz. Daha başarılı bir grafik yapmak istiyoruz. Yani burada destek olmayınca da olmuyor bazı şeyler.
Zorlanıyorsunuz tabii.
Çok zorlanıyor. Çünkü çocukların malzemesi önemli. Giyinmesi, kuşanması çok önemli. İnşallah da biz bunun daha ilerisine gideceğiz. Biz burada pes etmiyoruz. Destek olmasa bile sonuna kadar devam. Yağmur, çamur dinlemeden o soğuklarda bu çocuklarımız idman yaptı, ter akıttı, herkes emek verdi. Burada çocuklarımızın 18, 20 kişilik, 22 kişilik kadromuz A takımda. Onların hepsi A'dan Z'ye kadar, küçüğünden büyüğüne kadar hepsi emek verdi. Ve bu emeklerinden dolayı kızlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Ve güzel bir başarı yakalayacağız. Öncelikle velilere teşekkür ediyorum. Veliler bizi dinledikleri için, bizi doğru yere seçtikleri için bundan dolayı teşekkür ediyorum.